Selam dünya, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben harikayım. Thief Simulator 2'nin 11. bölümüne hoş geldiniz demek istiyorum ve ne yapıyoruz? Hız kesmeden başlıyoruz. Hız kesmeden başlıyoruz ve ah. Evet, 1000 abone olduğumuzda kendime bir oyuncu koltuğu alacağım. Ama o zamana kadar bu eski püskü koltuğumla takılmaya devam edeceğim. Baktım fiyatları acayip yükselmiş zaten. Ben de anca para biriktiririm diye düşünüyorum 1000 abone olana kadar. Yani. 110. abone hoş geldin. Tabii ki sen bu videoyu izlerken 110 aboneyi çoktan geçmiş olacağız. 5 tane yer kaz başarımı aldık oyuna girince. Neden? Şimdi 106 numaranın birkaç fotoğrafını çekmemizi istiyordu dayı bizden. 106 numara uyuyor. Dur ya, 106 numaraya dair her şeyi satın alalım. Evet, şu an saat 6.30'da oyun oynadığım için istediğim gibi sesli konuşabiliyorum. Yanlış sokak. Yo, doğru sokak. 106 numaraya dair bir şey satmıyorlar. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ya casus kamera alıp da kullan. Abi dürbün. Dürbünü satın al. Paramız var nasılsa. Köpek etimiz vardı. Stetoskopu aldık. Araba parçalama alet takımı şu an gireceğimiz bir iş değil. Paramızla drone'umuzu aslında güçlendirebiliriz. Şu kar maskesi bir kere mi satın alınıyor bilmiyorum. Bir de şunu hackleme, ama neye hackliyor işte. Şimdi hacklememiz açık olmadığı için ona da para yatırmak istemiyorum. Bir. İkincisi envanterimdeki eşyaları boşaltmak istiyorum. Kızım ne yapıyorsun aşkım? Bugün niye bu kadar şımarıksın? Şu bir. İkinci, yo, satma işini oyundan çıkarken yaparız. O zaman 106 numara bizi bekle bebeğim. Kameram mı yamuk? Ha, hepsini ayarlayacağız. Kaçma ya kızım, düşeceksin ya. Ah, kıyamam sana. Evet. Aa, 106 numarayı hatırladım ya. Köpek vardı bunlarda. Yo.
Arka bahçenin de mi fotoğrafını istiyorsun? Yok. Hani bunu test etmiş olalım. Sesini duymuyor. Çift sıfırda içeri girecek. Oha, 4'e kadar uyanık mısın? Evin diğer misafiri ev dışında. Kamera yok değil mi? Hiç ona bakmadık. Bir tane kamera var önde.
Aha!
Ne yapıyorsun ablacığım ya? Giremiyorum bu camdan. Bu hiç hoş olmadı. Tamam, bu evi hatırladım. Hatta bug, yani bug demeyelim de alt kapının şeyine inmiştik, şey yapmıştık. Bak bizden aşağıya açmamızı Ne oluyor? Sen niye? Saat ne ara bir oldu ya? Zaman çok hızlı geçiyor ya. Bak ben buranın fotoğrafını çekmeyi unutmuşum ya. Nasıl yaparım böyle bir şey? Şunu okumuştuk zaten. Burada dızlanacak bir şey yok zaten. Peki 106 numara canım, senin her şeyini çaldık mı? Bir de ona bakalım. Aynen. Birkaç fotoğraf çek diye iki görevden biri var. Keşke diğer görevini de alsaydık da kırma görevi verirse yapamayacağız haliyle. Bu abla 2'de yatmaya gidiyor. Bu abi de 2'de yatmaya gidiyor. O zaman 15 saniye daha bekleyeceğiz. Evin diğer şeysi de zaten dışarıda şu an. Ama şu duvarların arkasından görme işi hala da benim için tatlı değil. Yalan yok.
Bir de yani hani yapacakları her şeyi biliyoruz. Rastgele bir şey koyabilirlerdi, ekleyebilirlerdi bence. Bu tabloyu şöyle koyalım. Allah Allah. Birisi tuvalete kalkacak. 4'te tuvalette olacak. Araba kilidi. Ha, tamam. Görsem söylerim canım. Ha, E ile atınca duymuyorlar. R ile attığında duyuyorlar. Bu da sinir bozucu. Valla 3 tane tablo çalabilirsek hoş. Hızlanıyor mu? Yani. Hadi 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 4 oldu. Tabloların yokluğunu ne zaman fark edecek acaba? Bu arada radyodan dolayı telif yemişiz. Hayırlı uğurlu olsun. İlk kez telif yedim. Ben böyle kar maskesiyle dolaşıyorum diye insanlar triggerlanmayacak mı acaba? Bu da merak konusu benim için. Radyo açamayacağız telif yediğimiz için. Yapacak bir şey var mı? Yok.
Selam dayı.
Are you crazy?
Tabii ki çılgınız. Ne sandın? Buraların en çılgın hırsızı benim dayı. Kaç para veriyorsun? Güzel para. Kahve makinesine 300 dolar veriyorsun ama onu ben bile hatırlıyorum. Bu ne? Tablo. Şimdi araba hırsızlığı biri öğren. Aa, şeyimiz açık. Bir tane yetenek puanımız var zaten. Öğrenildi. <clears throat> Ha, buna seviyemiz yetmiyor. Bunu yapabiliriz. Bunu da yapabiliriz. Bir tane de özel puanımız varmış. Ya oyunu kaydetmeden mi çıktım ben? Sanki harcamıştım özel puanı diye hatırlıyorum. Tamam, o zaman eve gidiyoruz. Tabii ki her zamanki yolumuzdan eve gidiyoruz. Ve bu tablonun 1/4 fiyatına mal oldu bize. Neden? Hatta en son hatırladığım kadarıyla biz burada aranıyorduk. Bir şey olmuştu. Bilmiyorum, çözemedim. UFO'n kilitli. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Hepsini öğreneceğiz. Burada mikrodalga fırınla işimiz kalmamış. UFO'nun da şeyini yapacağız yani. Kilidini açıp satacağız herhalde. Onlar şu an ellenmiyor. Araba sinyal kesici değil. Bizden istediğin araba hırsızı seviye bölümü, araba kilidi matkabını satın al. Araba kilidi matkabı ne ya? Araba kilidi matkabı. 106 numaradaki...
What's with the silence, man?
Neden sesin çıkmıyor birader?
You cutting me out?
Beni hatırlamıyor musun?
Remember, I want my part as well.
Unutma, ben de parçalarımı istiyorum.
You need my help.
Yardımıma ihtiyacım var.
So, we're stealing a car, I see.
Demek bir araba çalıyoruz. Çıkış kapısını açma işini sona bırak ama epey patırtı kopartacak o zaman.
Just make sure to open the gate last. It'll make some noise.
106 numaradaki... Abi 106 numara şu an ne alemde ki? Yani... Dayı evin dışında, sonrası bilinmiyor. Biz gece 1'e... Hayır hayır hayır, geri gel. Hadi şu satılacaklarımızı satalım. Ya hacklemeyi açalım mı ya? Yetenekler açabiliyor muyuz daha doğrusu?
Açtık. Bir, ikincisi yanlış yer. Satabildiğimiz hiçbir şey yok mu ya? Dur bakalım şimdi buradan mikrodalga fırını satıcıya satmaya götürürüz. 2 tane telefon, bir de dizüstü bilgisayar aldım. Evet. Nereye çıkacağız? Buraya çıkacağız. Buradan düz çıkamıyoruz. Dur. Düz çıkarsa böyle gelir, böyle gelir, böyle gelir. Böyle gelir, böyle gelir, böyle gelir, böyle gelir, boşluğa gelir. Şimdi hacklemiş mi olduk? Basitmiş. Harbiden basitmiş. Yalan yok. Tamam, bunları şey yaptık şimdi. O zaman bütün bilgisayarları biz bir hackleyelim, satıcıya gidelim. Orada uyuruz zaten. Gece 1'e kadar vaktimiz var. <laughs> Deminden şimdiye ışınlanmak dışında bir şey yapamadık. Ya da gözüm görmemiş de olabilir. Tamam. Şimdi bir de hacklediğimiz bilgisayarlar kaç para ediyor onu görmüş oluruz. Saat zaten 10. Bayağı bir arabada uyuyacağız. Madison Caddesi. Aman tanrım. Hadi bakalım. Paran varsa dürbünlü harcama yararını duvarların arkasında ev sakinlerini ve ganipleri işaretlemek için kullanabilirsin. Dürbünümüzü aldık. Ben niye bu zamana kadar dürbün satın almadım ben de bilmiyorum açıkçası. Uyumayacağız canımın içi. Selam. Mikrodalga 250. Uy, telefon 600 dolar. 300 dolar mı?
Şimdi <sighs> özel puanımızı koşuculuğa harcamak istemiyorum. Şuna harcamak istiyorum. Duyma seviyelerini düşürmeye. Dediğim gibi 1'e kadar uyuyoruz. Dur, 1'e kadar mı? 2'ye kadar mı? 1'e kadar uyuyoruz. Sonra koşa koşa oraya gidiyoruz. Aynen, zaten o saatte kimse yok. 2 saatimiz olacak. 14-15 saat uyuyacağız yatakta. Ne güzel. What? Güvenlik. Bu ne ya? Bir güvenlik paneli devre dışı bırakmak için doğrudan güç ünitesine bağlanan kabloları çekmeniz gerekir. Farklı bir kablo çekerseniz alarm tetiklenecektir. Doğrudan güç yeşil. Allah kahretmesin. Ne? Oğlum kar maskeli bir adam araba sürüyor. Polise haber vermek için tam zamanı bence dostum. Ben de uzattıkça uzattım yolu yani. Bende de hata var.
Eğer ilerlemekte zorlanırsan evine gitme, internette alabileceğin görevler arşı. Belki
I need the gearbox and catalytic converter.
Lombor'un patronu, şanzıman ve katalitik konvertöre ihtiyacım var.
Send them to me via Black Bay once you're done.
İşi halledince Black Bay aracılığıyla gönder bana. Dayı sana bizim zaten 460 bin dolar borcumuz var. Araba nerede? Şanzıman ve katalitik konvertör. Oha, bayağı şey yapmışsınız be. Tamam, oyun çocuk eklemiş üstüne ya. Tamam. Akü bujileri çıkartalım. Şuradan şunlar çıkmalı. Yani Car Mechanic Simulator'de 500 milyon saati olan pandemide Car Mechanic Simulator'ı yalayıp yutmuş bir insan olarak, pardon, yağını boşaltmam gerekiyor. Vay be, özlemişim ya araba sökmeyi. Kaç vida koydum be. Hop, her yer yağ olacak. Tamam, her şeyini söktük motorun. Allah Allah. Az önce yeşil oldu. Şanzıman ve katalitik konvertörü sök ve black... Aa, buraya attı. Ya belki almışızdır. Dur şimdi bir.
Tamam. Diğerden mi göndereceğiz? Otomatik şanzıman ve katalitik konvertörü almadık. Kızım ne var aşkım? Ne istiyorsun? Bugün niye bu kadar nazlısın aşkım? Aa, belki buradan girmemiz gerekiyor. Aa, katalitiği aldık. Evet, alttan girmemiz gerekiyormuş bu parçaları almak için. Wow. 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 Yazık sana. Nazlı yarim. Tamam ya, görevimizi yaptık sonuç itibariyle. Aldığım parçaları hala altta görüyorum da o kadar da detaya takılmamak gerekiyor. Abi adamlar bir uyandı şimdi, araba yok. Garajın kapısı açık.
Hey, have you tried completing some contracts?
Hey, tekliflere göz attın mı?
It makes good money and provides experience.
Parası iyi, deneyim de kazandırıyor. Dene bence.
Try it out.
5 teklif tamamla mı? Ya da yani ama... Bu değil mi teklif dediği? Yo. Bunlardan bahsediyor sanırım. 107'deki sandalyeyi tahrip et diye görevimiz varmış. Almışız zaten. 106 pencereyi tahrip et. Ederiz. 200'lere girmeyeceğiz. Saldırı 100 inşaat alanı bekçiyi etkisiz hale getirme. Yaparız. Bak 101'den görevimiz varmış zaten. 112. Tamam. Şimdi bunlara girdiğimizde notlarda 100 mesela görev gösteriyor. Harika. Ama şehre inmeden bölümün burada sonuna geliyoruz. Fazla uzatmaya gerek yok. Bir sürü görev aldık. 11. 12. bölümde bu görevlerin hepsini tamamlamaya çalışacağız. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki, daha sonraki ve daha daha sonraki hikayelerde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.